Hadis bakın. İslam'da teşeyyüm yoktur. Neydi teşeyyüm? Şerre yormak. En hayırlısı tefeyyüldür. Tefeyyül, hayra yormak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tefeyyülü çok yapıyor. Bir iki örnek verelim. Hudeybiye seferinde görüşmek için karşısından birileri gelecek. Gelenlerden birisi Suheyl bin Amr. Suheyl ne demek Arapça? Kolaylık. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki o Suheyl geliyorsa işimiz kolaydır. Gelenlerden bir tanesi Bureyde. Bureyde ne demek? Serinlik. Diyor ki o geliyorsa serin olacak işler. Mesela kabilelerden biat etmeye gelenler oluyor. Eslem kabilesi geliyor. Eslem selamet, eminlik yani. Eslem geliyorsa işimiz selamettedir diye. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu cihette hayra yormayı çok sever. Tam bu sünnete çok ihtiyacımız var. Başına gelen olayları kötü yorumlaya yorumlaya panik atak hastası olanlar var. Bu olduysa bu olacak, bu olduysa bu olacak. Bunları derken Allah'a sığınmadığından gerçekten de onlar oluyor. Uzaklaşma mevcut. Ama başına gelenleri kalbinde Allah'a inanaraktan, Allah var, hiç problem olur mu diyerekten hayra yorma adetine alışırsak tefeyyüle, bakın bazı şeylerin rengi nasıl da güzelleşiyor. Allah bu sünnetleri hayatımızda ihya etmeyi bize de nasip etsin.